Heykel gibi. Evet, ne soracaksın?
Amcamın oğlu var. O da bu işlerle ilgileniyor böyle sosyal medya falan. Biz de onlara yaptırdık. Keşfete düşer dediler. Olmadı hocam.
Evet, çünkü düşmez. Parayı aslında kaptırmışız. Ortaya çıkan güzel videoların reklamını ne kadar iyi çıkabildiğinize odaklanmanız gerekiyor. Telefonunu satıp reklam çıkan müşterilerimiz bile oldu. Bir reklam çıkmak A'dan Z'ye bir bütünden ibaret. Her şeyin birbiriyle doğru orantılı olduğunu unutmamak gerekiyor. İnsanlar bunu çok basite indirgiyor. İşte iki tıka basıyoruz, reklam çıkıyor. Hayır, öyle değil. Sektörümüzün gerekliliklerini hesaplamamız gerekiyor. Kampanyamızın detaylamalarını yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, X firmasından alıp daha pahalıya satmaya çalışan bir firma da olabiliriz. Hiç önemi yok bunun. Gerçekten amaçlarımızı ve hedeflerimizi doğru belirlememiz gerekiyor. Bir reklamı çıkmadan önce önce o reklamın bütçesini netleştireceğiz. Daha sonra en doğru kreatifi bulacağız. Bu video mu olur, post mu olur ya da benim gibi konuşan birisi mi olur, bir seslendirmeli reklam videosu mu olur, yabancı dil mi olur? Daha sonra bunun hedeflemesini ve geri dönüşüm oranlarını konuşacağız. WhatsApp'tan mı bize ulaşsınlar, telefon mu bıraksınlar, mail yoluyla mı bize ulaşsınlar ya da o ülkenin gereklilikleri nelerdir, o ülkenin halkı, müşterisi nasıl daha hızlı satışa döner gibi üç yüz altmış derece aslında bütün her şeyi konuşarak reklam çıkacağız. Bu süreçlerde bizim yaptığımız şey şu: biz evet bugün üç aylık projeksiyonda buna yeni yeni başladığınızda belki siz hemen görmüyor olacaksınız. Bundan üç ay sonra, altı ay sonra tam olarak kestiremediğimiz bir sürecin sonunda siz bu herkesin diline dolanan ciro artışı, ciro artışı dedikleri konunun aslında en öz temeli bu. Sadece bizim yapabildiğimiz sihirli bir büyü değil. Bu dijital pazarlamanın zaten kendi gerçeği. Bunu aslında biz sizin adınıza size yapabiliyor olacağız. Bunun için elimizde veri ve doğru reklam kreatifi olması gerekiyor.
Hocam peki niye bu kadar uzun sürüyor?
Niye bu kadar uzun sürüyor? Çünkü